Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Hıdırellez ve aynı zamanda Jüpiter-Merkür kavuşumu var. Bu ne demek? Önümüzdeki bir yıl boyunca her şey çok daha güzel olacak. Her şey Merkür'ün etkisiyle iletişimimiz güçlenecek. Aynı zamanda Jüpiter'in etkisiyle de bütün bunlar büyüyecek demek. Dolayısıyla ben de size bu güzel enerjileri yakalamak adına 7 Mayıs günü başlamak üzere 40 günlük bereket planı hediye etmek istiyorum. Ve lütfen bunu alıp kabul edenler bana özelden DM atarak, WhatsApp grubu kuracağım çünkü. WhatsApp grubuna dahil olarak bu 40 günlük bereket planında benimle birlikte olmanızı isteyeceğim. Ne yapacağız bereket planında? Beynimizi LNP teknikleriyle formatlayacağız. Düşünme yapımızı değiştireceğiz. Böylelikle hayatımıza bolluğu, bereketi çekim yasasını kullanarak davet edeceğiz. O zaman benimle birlikte varsanız lütfen özelden telefon numaranızı da yazarak, isminizi de yazarak bana DM'den, WhatsApp'tan tanıyanlar yazsın ki sizi yeni grubuma dahil edeyim. Bolluk bereket üzerinize olsun. Hıdrelleziniz kutlu olsun. Her türlü konuda Hızır size yetişsin. Sevgiyle kalın.